Hentbol Kadınlar Süper Ligi'nde Anadolu Üniversitesi'ni konuk eden Yalıkavakspor rakibini otuz on dokuz mağlup etti. Ligde lider Kastamonu'nun ardından ikinci sırada bulunan Yalıkavakspor, Bodrum'da Anadolu Üniversitesi'ni konuk etti. Rakibi karşısında rahat bir oyun ortaya koyan Yalıkavak ilk devreyi on beş sekiz önde tamamladı. İkinci yarıda farkın kapanmasına izin vermeyen ev sahibi ekip maçı otuz on dokuz kazanmasını bildi. Bu sonucun ardından Yalıkavakspor zirve takibini sürdürdü. Maçta altı gol kaydeden Yalıkavaksporlu Yasemin Şahin en golcü oyuncu oldu. Maç sonunda ise Bodrum ekibinin oyuncusu Buket Yılmaz'ın doğum günü kutlandı. Yalıkavakspor oyuncusu Sinem Yapıcı maç sonu yaptığı açıklamada şunları ifade etti.
Güzel bir maçtı. Ee, çok iyi mücadele ettik. Ee, kazanabileceğimize inanarak çıktık. Ee, iyi bir şekilde oynayıp bitirdik. Ee, iddialı bir takımız. Ee, sakatlıklarla dolu bir sezon geçiriyoruz ama e, hiçbir şekilde mücadeleyi bırakmayacağız.
Anadolu Üniversitesi oyuncusu Zeynep Nur Bilgeç ise şunları söyledi.
Ee, genç bir takımız. Karşımızdakilerin de gücünü zaten hani az çok biliyoruz. Biz de buna göre çıktık. Kendimizi motive bir şekilde çıkarmıştık ama gücümüz bu kadarmış. Yani elimizden geleni yaptığımı düşünüyoruz. Valla şu an sıkıntılı bir süreçteyiz. Ama e, ligde kalmak için de elimizden geleni yapacağımıza inanıyorum.
Yalıkavakspor yardımcı antrenörü Sevinç Yüksel de güzel bir oyun ortaya koyduklarını ifade ederek şöyle konuştu.
Güzel oyundu. Ee, elimizden geleni yaptık. Biz daha iyi oynadık. Sonuçtan memnunuz. Ee, şampiyonluk iddiamız biraz zayıfladı biliyorsunuz. Ama önümüzde Türkiye Kupası var. Türkiye Kupası'nda e, iyi şeyler yapmak istiyoruz. Kupayı almak istiyoruz.